Taze yeşillikler nasıl doğranır? Öncelikle bıçağımızın çok keskin olması lazım. Elinize göre bir bıçak seçmeniz önemli. Genelde mesela e, mutfak bıçakları, şef bıçakları biraz e, ağır bıçaklardır ve kadın bileğinde zorlama yapabilir. Ben bıçağımı ona göre daha hafif bir bıçaktan tercih ettim. Ve de her zaman e, gayet bileyli olması lazım ki e, bu taze baharatları kessin. Aksi takdirde sadece ezer ve de suyunu çıkartır ve bütün e, lezzeti kesme tahtasında kalır. Bu da hoş bir şey olmaz. Şimdi öncelikle birçok tarifimizin içinde yeşilliklerin nasıl doğrandığıyla veya yeşillikleri doğramakla yapılan birçok tarif kullanıyor olacağız. Dolayısıyla ben hani bir kere de yeşilliklerin nasıl doğranması gerektiğini size göstereyim. Siz ne zaman bir yeşillik doğranması gerekse bu videoyu tekrar bulun ve izleyin. Evet, önce yeşil soğanlarımızdan başlayalım. Yeşil soğanlarımızı ayıkladık, yıkadık. Soğanların ve yeşilliklerin nasıl yıkanması gerektiğini eğer bilmiyorsanız, yeşilliklerin nasıl yıkanması gerektiği ile ilgili bir videomuz da halihazırda mevcut. Onu da bulunuz lütfen. Evet, şimdi öncelikle en önemli şeylerden biri parmakları doğramamak. Dolayısıyla parmakları böyle tuttuğunuz takdirde muhtemelen üzerinden geçme olasılığınız çok yüksek. Parmakları her zaman sanki bir yeri kavruyormuş veya tırmalıyormuş gibi şu şekilde saklayın. Bıçak her zaman bıçağın üst kısmı buraya yaslı olsun ki bıçağın keskin tarafı önde dursun. Dolayısıyla eğer böyle kesmeye devam ederseniz hem kendinizi kesmezsiniz hem bakmadan kesmeye devam edebilirsiniz gönül rahatlığıyla ve bütün kestiğiniz sebzeler eşit kalınlıkta olur. Gördüğünüz gibi bileğimi hiç oynatmıyorum. Ben sadece bıçağı kesme tahtasına sabitledikten sonra ileri geriye doğru hareket ediyorum. Evet, kestiklerimizi ayırıyoruz. Devam ediyoruz. Gene parmaklara dikkat ederek. Ben yeşillerini de kullanıyorum soğanın her zaman. Çok güzel bir raiha verdiğini düşünüyorum. Bence siz de gerek salatalara, gerekse yemeklere, özellikle çorbalara soğanın yeşil kısmını kullanabilirsiniz. Evet, şimdi mesela tere nasıl doğranır onu da göstereyim. Öncelikle kuru olmasına dikkat edin sebzelerinizin, yani üzerinden böyle sular akmasın. Çünkü o zaman da gene doğramak yerine ezmiş oluyorsunuz. Böyle bir buket halini aldırabilirsiniz elinizle ve sıkı sıkı tutabilirsiniz. Böylelikle daha çok yere hitap etmiş olursunuz. Evet.
Eğer doğru kestiğinize emin değilseniz, hani yeterince küçülttüğünüzü düşünmüyorsanız gene bu şekilde toplayıp tekrar bir set daha üstünden geçebilirsiniz. Evet, maydanozumuzu ben demet olarak yıkıyorum. Sadece lastiğini çıkarıyorum keserken araya karışmasın diye. Ama demet olarak tutmaya devam ediyorum. Çünkü saplarını da çok odunsu değillerse şayet kullanıyorum. Evet, gene aynı şekilde sıkı bir demet yapıyoruz. Ve bu demetten minik minik kesmeye başlıyoruz. Bıçağı çok sağlam tutmanız önemli. Elinizden kayıp bir yerinizi kesmesin. Evet. Bu şekilde. Şimdi bir set daha inceltmek için üzerinden geçelim. Artık kesme işlemimize son verebiliriz. Gördüğünüz gibi aslında büyük bıçak kullanmak zannettiğiniz kadar zor bir şey değil. Sadece dikkat etmeniz gereken hususlar var. Dediğim gibi parmaklar her zaman saklanmalı. Bıçağın şu yüzü her zaman yukarıya doğru bakmalı. Bıçağın keskin yüzü dışarıya doğru bakmalı. Bilek hiçbir zaman sağa sola doğru yamuk yumuk hareketler yapmamalı. Her zaman dik bir açıda devam etmeli. Ve, e, her zaman dikkatli olunmalı tabii ki kendinizi kesmemek için. Eğer sebzeler nasıl, e, doğranır videomuzu beğendiyseniz lütfen yukarıdaki linki tıklayın ve bizi takip etmeye devam edin. Daha anlatacak çok videomuz, yapacak çok yemeğimiz var. Teşekkürler. Bay bay.